Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz bu araçla ilgili?
Filmleri değiştiriyoruz abi.
Bu filmi neden değiştirdiniz? Daha önce bu arabaya film yapılmıştı. Neden sebep? Garantiden değişiyor. Evet. Kendi görüntü oldu yani, değil mi?
Evet, görüntü sistemine çevirdik.
Tamam.
Son kontrolleri yapıyoruz aracımızı şu anda.
Her şey güzel. Evet. Olay bu.
Sistemimiz hazır.
Çok güzel abi. Elinize sağlık. Gerçekten mükemmel olmuş.
Sigaram bitti abi, bir tane sigaram var.
Ben gerçekten yoksul bir ailenin oğluydum. Hani çok yoksulluklar çektik. İnanın hani anlatamayacağım şekilde yani. Bu insan yaşaması gerekiyor. Ben bunu yaşadım. Yaşadığım için çünkü ayakta duruyorum şu anda. Geçmişimi hiçbir zaman unutamıyorum. Unutmam da zaten. Nereden geldik ve nereye gideceğimizi de çok iyi bilen bir insanım. Yani o gece sanki çok farklıydı ya. 2 ay çalıştım. Hani gerçekten avans almak için çaba harcıyordum. Çünkü cebimde param yoktu. Bunu abartısız söylüyorum hani gerçekten.
Hı hı.
Çalıştım, dedim ki hani tam ikinci ayımı dolacak, yılbaşı günü eniştemgildeydim. Oturduk, konuştuk, sohbet muhabbet ediyoruz işte. Ben gerçekten cebimde son paramla o bileti aldım ve o bilet iki kere kayboldu. İki kere iş yerindeki arkadaş getirdi bana, verdi o bileti. Hani biletin arkasında ismim yazılıydı zaten.
Ama çıkıp çıkmadığını bilmiyorsun bu arada.
Bilmiyoruz, tabii ki bilmiyorum. Hani ben cebimde gezdiriyorum iş cebimde o bileti. Bilmediğim için sürekli o şekilde. Ben kuryelik yaptığım için hani yılbaşı günü dedim ki hani biletin tam Marka Antalya'nın tam karşısında bir biletçi vardı.
Doğru. Hı hı.
Motorda o ilacı bırakmam gerekiyor çünkü motorlarda GPRS var. Orada durduğum an bize telefon geliyor.
Hı hı.
Orada ne işim var? Dedim ki ilacı bırakayım, gelip bilet alayım.
Hı hı. Hı hı.
4 ilacımı bıraktım. 4 deste bilet. Abartı söylüyorum, bu kadar bu kadar biletler var. Ve bana abla bir bilet uzattı bu kadar destenin içinde. Dedim ki bu Antalya bileti, sen bana İstanbul ver. Abla dedim, hani İstanbul biletine çok çıkıyor.
Hı hı.
Dayının bir tanesi dedi ki oradan, oğlum dedi fark etmiyor. Hepsi aynı yerden geliyor.
Hı hı.
Değişen bir şey yok. O zaman abla şansımı kırmayayım dedim. İçinden çektim, bilet aldım. Acil işine gitmem gerekiyor çünkü GPRS'ten sıkıntı oluyor bizim için çalıştığımız firmada.
Evet.
Gittim tekrar iş yerine. Yani yine tekrar hayatıma devam ediyorum çünkü mecbur çalışmam gerekiyor. Ya para kazanmam gerekiyor.
Hı hı.
Oteller sıkıntı, piyasa çok kötü.
Hı hı.
Yılbaşı günüydü. Eniştemgile geçtik.
Hı hı.
Onlar çağırdı. Oturduk sohbet muhabbet derken işte ben bilet aldım dedim. Çıkarsa şöyle yaparız böyle yaparız, ben işi bırakırım falan filan dedim.
Hı hı.
Eniştem dedi ki çıkarsa bana bir araba alırsa söz alırım dedim. Ya sana bir araba nedir dedim.
Hı hı.
Neyse o gün sabah benim nöbetim var. Tekrar nöbete gittim ben depoya. Ama isyan ederek gidiyorum. Herkes evinde yatıyor düşünün. Ben iş yerine gidiyorum, çalışmaya gidiyorum.
Evet.
Gittim, son cebimde 5 liram var. Abartısı söylüyorum, belki insanlar bunu abartılı söylüyor sanacaklar. Simit mi alayım, sigara mı alayım? Simit mi alayım, sigara mı alayım dedim. Dedim ki Murat aç karnına ne yapacaksın? Simit al. Aldım. Oturdum, simidimi yedim, cebime elimi attım. Sigaramı çıkaracağım. Poşet geldi. Dedim ki bir bakayım. Telefonu çıkardım, koydum. Yanımda bir arkadaşım oturuyor. 61 trilyon 250 bin lira diyor. Oh be dedim, bir haftalık sigara param çıkmış. Ben o kadar para hiç bilmiyorum ki.
De? Hı hı.
Sorguluyorum. Hani dedim ki en azından belki sigara param çıktıysa gidip hemen bozduracağım bileti. Benim derdim o, sigara param çıksın diye.
61 milyonu görüyorsun.
61 trilyon milyon görüyorum. Ben şaşırdım, dedim ki yani iyi dedim ya, bir haftalık sigara param çıkmış. Bilmiyorum çünkü hani ben paranın o kadar büyük olduğunu ettiğini.
60 lira falan zannediyorsun herhalde.
Ben aynen 60 lira falan zannettiğim için abartısız gerçekten o şekilde. Dedim ki sigara param çıktı. Allah'ıma şükürler olsun dedim. Ya biletin parasını da kurtardık dedim. Bir hafta ben bunu idare ederim.
Hı hı.
Zaten dedim ikinci ayımda doluyor, avans alacağım. Onun sevinciyle çalışıyorum bir tarafta.
O anda hala bilmiyorsun milyoner olduğunu.
Bilmiyorum. Yanımdaki arkadaş beni dürttü. Ya dedi sen dedi baksana para çıkmış sana. Ne parası dedim kardeşim hani. Ben dedim bilet bu. Yok dedi sen dedi büyük ikramiye çıkmış. Kanka dedim ben onu şimdi yanımdaki insanlara güvenemiyorsun tabii ki.
Hı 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 hı.
Ben kafamdan girdim o numarayı dedim. Ya seni hani ayaktırmak için dedim.
Hı hı.
Ha iyi o zaman kanka dedi bak dedi bu numara bir şey, bu numaralara dedi büyük ikramiye çıkmış 61 trilyon, benimki çeyrek biletti.
Hı hı.
O sıra ablamı aradım. Abla dedim durum böyle böyle, yalan söylüyorsun dedi. İnanmadı.
Hı.
Abla dedim bak biletin fotoğrafını atayım sana bak. Biletin fotoğrafına baktı, tekrar beni aradı. Enişte aradı. Geldiler beni aldılar. Annemin yanına gittim. Çünkü annem gerçekten çok çekti. Yine abartısız söylüyorum, çok çekti.
Evet.
Ağlamaları, gözyaşları bizi o kadar büyüttü etti. Ya çünkü yoksul bir ailesi.
Hı hı.
Halen ailem benim halen gecekonduda oturur. O yılbaşı günü ağladığım günü ve o yalnızlığı hiç kimse bana anlatmasın. Ağladım. Çok farklı bir nedenler vardı, sebepler vardı.
Ama Cenab-ı Allah bana o gün sabah öyle bir yaşattı ki ve yani insan ne diyebilir ki ya, ben şaşırıyordum ya. Bir cebinde paran yok, düşün. Şu 5 lira para. Senin cebinde para var 5 lira. Sen buna ne alacaksın? Sigara mı simit mi? Başka bir şey yok. 5 lirayla insan ne alabilir? Akşama kadar ayakta çalışacaksın, motor üzerinde çalışıyorsun, kuryelik yapıyorsun. Ben dedim ki yani işte bunları düşünürken senin elinde 15 trilyon 250 bin liralık bir bilet oluyor. Telefonu açtığımda ilk anneme dedim, anne artık bundan sonra ağlamayacaksın. Çünkü ben ağladım, yaşadım, çok yürüyerek gittim. Ne yapalım ne yapalım? Dedim ki yıkama dükkanı aç, galeri açalım. Ya düşün, param var, ben Doğan Şahin alıp satıyorum.
Diyorum ben.
Küçüklükte benim hayalim bu.
Hı hı.
Doğan hastalığı bende küçüklükten var. Geçerken arkadaşların arabalarını görüyordum. Ya keşke benim de bir bordo Doğan'ım olsa. İşte basarım, can takarım, yaparım ama nasıl yapacaksın? Paran yok. Bizimki heves. Sadece hayal. Biz sadece hayalini kurmaya çalıştık ama Allah öyle bir güzel bir şey nasip etti ki hayalin üst sınıfını yarattı.
Şu anda hayalinin de üstünde bir şey yaşıyorsun.
Tabii daha üstü benim için yani. Bu üstün seviyesi ben bazen kendimi sorguluyorum. Acaba rüyada mıyım?
Hı hı.
Belki bir gün uyandığımda bu iş yerlerinin önünden sadece yürüyerek geçeceğim. Benim değil.
Hı hı.
Ve böyle bir işletme açalım dedik. Alıp satıyoruz. Dedik ki bu işletmenin yanında ne yaparız? Yıkama açalım. Yıkamanın yanında ne yapalım? Şey yapalım, aksesuar dükkanı yapalım. Aksesuar dükkanı yanında ne gider dedik? Kaplama gider. Arabaları sevdiğimiz için biz bu işe girdik.
Hı hı.
Çok güzel bir yerlere geldik bu işlerde. 18-19 tane personelim çalışıyor.
Evet.
Yani insanlara bir nebze olsun ekmek kapısı oldu. 8 tane aracım var.
Hı hı.
Abi bunun içinde Doğan olmazsa olmaz.
Var.
Benim bu hastalığım olmazsa olmaz.
Var yani.
Orada Honda'm yatar, ben yine Doğan'ımla gezerim. Bu benim hastalığım yani.
Evet.
Bunu bana çok insanlar sen ne yapıyorsun ya bunu aldın bilmiyor musun diye ama bu hastalık küçüklükten gelen bir şey.
Hı hı.